Kahverengi değil mi? Değil mi?
Beyler, bu sezon yumurta paylaşımımız sıkı olacaktır.
Yok ayarladık yani. Beyazın yanındaki.
Her renk.
Doğru.
Blue.
He,
Ne yaptın? Sattın mı bunu?
Kimleri?
Civcivler mi?
He.
Duruyor.
Satamadın mı bunları? Sen de şimdi horoz fazla ha.
He.
Gidek ya o fazla soğuk çekmedi ha.
Gideriz şimdi ya.
Motorda donacağız. Ha buraya güneşe geçiyor ya.
Her renk hayvanlarımız mevcuttur beyler. Bunların yumurta paylaşımı olacak. Bu sezon yarkalar çıktı. Kılavuzları yeni atacaklar. Şöyle göstereyim.
Neyi beğendin Musa? Hangileri güzel?
Hepsi güzel ya.
Değil mi maşallah.
He.
Şimdi kuşlardan çok ilgimi çekiyor bunlar. Güzelliğine bak.
Güver, güvercinden güzel bunlar ya.
Güvercinden güzel dedik ya sana.
Bu senin bana verdiğin küçükler var ya.
Daha ne renk, daha ne
Aa işte şunlar.
Çok güzeller değil mi ikisi de?
renklerin, daha ne renklerin olacak o burkiler, o benim ayırdıklarım daha güzel.
Onlar çok güzel. Ötekiler de çıksın, ötekiler de büyüsün.
Ha bu şeyler daha güzel.